Herkese selamlar. 2023 Türkiye seçimleri kapsamında Avusturya'da oy verme işlemleri devam ediyor. Salı gününe kadar devam edecek oy verme işlemlerinde Avusturya'da en çok seçmenin bulunduğu Viyana, Avusturya'nın başkenti Viyana'dayız ve Viyana Başkonsolosluğundayız. Avusturya'da 2018 seçimlerine göre aynı tarihlerde ve aynı günlerde oy oranının çok arttığı görüldü. Bu kez Almanya ve Fransa'da da kendisini göstermekte. Şu an Avusturya'da 3 bölgede Viyana, Salzburg ve Bregenz Başkonsolosluklarında Salı gününe kadar akşam 21 saat 21'e kadar oy kullanma işlemleri devam edecek. Bilindiği üzere Avusturya'da seçimlerin başladığının ilk haftasında 3 bölgede yedek sandıklar kurulmuştu. Bunlar Graz, Linz ve Innsbruck'taydı. Bunun Avusturya'daki seçimlere katılım oranını olağanüstü derecede arttırdığı görüldü. Yüksek Seçim Kurulu'nun bugüne kadar verdiği 9 gün için verdiği rakam 2023 seçimlerinde Avusturya genelinde 46.413 oy kullandığını bildirdi. Bu rakam 2018'de ise ilk 9 günde yine aynı güne tekabül eden günde 29.617. Yüksek Seçim Kurulu rakamlarına göre bu artış Almanya ve Fransa'da kendisini gösterdi. 2023 seçimlerinde, yani şu anki seçimde Almanya'da 530.483 kişi oy kullanırken ilk 9 günde 2018'de bu 38.170 kişi idi. Ve yine Fransa'da 2023 seçimlerinde 144.804 oy kullanıldı. Bu rakam 2018'de 93.230. Avusturya'da ortalama 108.000 seçmen var. 117.000 Türk vatandaşı yaşamakta. Avusturya İstatistik Kurumu'nun rakamlarına göre bunun ortalama 108 bini seçmen. Yüksek Seçim Kurulu aldığı bir kararla Avrupa'nın başkentlerinde sandık sayısını artırdı. Bu Viyana'yı da kapsıyor. Viyana'da hafta içi 2, hafta sonu bir sandık artırıldı. Şu an Viyana Başkonsolosluğu'nda fazla sandıkla, yani oy verme işlemlerini hızlandırmak için vatandaşın sokakta ve bahçede daha çok beklememesi için sandık sayıları da artırıldı. Salı günü saat 21'e kadar oy kullanabiliyorsunuz. Efendim, Viyana Başkonsolosluğu'ndan söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese iyi günler diyorum. Hoşça kalın.